Dedim ben.
Ben atlıyor musun?
Sen takip etmiyorsun sistemi işte.
Sizi takip etmiş.
Aa! E, Mami
<laughs>
Yok.
istek attı, ben kabul ettim onu.
Kabul etmedim.
Tamam, yaptı muhtemelen, oldu.
Ama ben Mami istek attı, kabul ettim diye geldi.
Balkondan bir kişi bakmış.
HARDGuard diye şey varmış adam. Adamın ismi bak, Gabriel Sağ. Mami ne oldu lan, yumruk mu yedin ayakta? Ha, ben de yumruk yedin diye. Ben de atlıyorum şimdi.
Gel gel.
Geldim abi, selamünaleyküm. Adam var mı?
Diyor.
Bana bir sis
Bu ne? Bana da bir silah lazım bana.
Ben ne diyorsun ya? Ama kar doksan sekiz
Hadi Efe sağdan. Sağda adam var ama.
Hani nerede adam?
Solda.
Aa yedi.
Marked a location.
Başka yer beni vuruyor ya. Başka yer beni vuruyor. Her defa aynı sorunu yaşıyorum ya. Efe aşağı inebileceğim mi?
Abi gördün mü?
Canı az o adamın da, çok yedi benden.
Mermi yok ki ya.
Silahını.
Hepsi benden çok yedi. Efe arkadayım.
Hiç mermi yok abi, hiç. Sıfır.
Sıfır.
Neredesin abi?
Bak Enes de orada, ben de oradayım. Dışarıdayız biz.
Geliyorum, bekle.
Abi.
Sıkıntı yok abi, dördünü de aldım.
E, al bir zahmet. Canları birdi zaten.
Nasıl canları bir de abi? Ciddi misin?
Hepsine dünyanın mermisini attım ya.
Bir de bir de bir de. Ben yayından izledim.
Abi emin misin hepsini dünya verdin sen?
Çok vurmuş.
Yayını izle sadece.
İzledim ben valla. Bir de ya.
İyi, abi sen de benim ekranımı izleseydin. Full bir full headshot attım full.
Adam. Ya ben diyorum bu çocuk oyun oynuyor diyor. İnanmıyor kimse ya.
<laughs> Efe abi ikna etme şeklimiz.
Abi sen de hadi uçaktan gel buraya doğru.
Oo ben geldim.
Ayakta durmam ya. Allah.
Mami kaç saniye ayakta durdun lan?
Silah mı verdi? Kar doksan sekiz verdi, ne diyor?
Olsun. Bende de silah yoktu. Bir tane otuz
Vurdum. Çekemedi. Ben serbest
bende de otuz mermi, bende de otuz mermili bir tane Thompson vardı. bir versus dört attım.
Aa. Ben size Fatma Nato Çanakkale.
Beni nereden vurdu biliyor musun Efe?
Ne bilmiyorum abi.
Biliyorum bilmediğini, o yüzden soruyorum sadece biliyor mu diye.
Önümde adam.
Marked a location. Marked a location.
Enes kafamı karıştırıyorsun.
Abi ya hepsini bir çekti ya.
Nereden çekti?
Beni de çekti. Gitti. Sen misin lan o?
Bir kişi kaldı.
Ha? Sen misin lan benim leşlerimi çeken? Ha sen misin oğlum?
Ben ejderhaya gidiyorum ya.
Git de bir vursun seni bir ha.
Ejderha çok pis vuruyor ya.
O zaman şimdi.
Vallahi ben gitmiyorum oraya.
Ben de gitmiyorum.
Bir kere gittim. Full artı full loot'um vardı. Bir daha dedim ben gitmem oraya.
Hatta ben gidip orada loot yapıp geleceğim.
Tam loot'unu yap gel Mami sen.
Orozan. Sakın girelim. Tamam.
Lan alamadım.
Aa bir tek var.
Çatıdan mı atıyorsun? Nereden attığını bir görürsem ben sana hesap soracağım da.
Evet abi çatı.
Çatıda mı balkonda mı?
Şu abi balkon var ya, balkonlu çatı. En üstteki çatı. Oradan sıkıyordu ama nereye geçti bilmiyorum.
Ne atmış burası bize? Groza atmış.
Bak şurası.
Marked a location.
Oradan sıktı.
Bir şey var.
Burada.
Marked a location. Watch out!
Göstersen oradan ya. Bize ne fazla. Hiçbir şey fazla değil. Bot değil mi ya siz o kadar sıkıyorsunuz?
Yok. Üç tane mermi sıkmışım abi.
Yok Ali bugün yok. Gelmedi Osman. Hoş geldin bu arada.
Bir de bitirir, bitirirken iki tane vurdum.
<clears throat> Ben bir tane para yaptım.
Bekle lan.
Ben de bu M dördü.
Abi niye kayıyorum ya? Abi bu kar biraz şey olmuş ya.
Kar kötü olmuş değil mi? Ben de öyle diyorum. Hadi devam.
Kaya bastım ayağım kaydı.
Kara bastım kaydım.
Ka Kara gördüm kay.
Kaymaz olaydı. Heh, öyle bir şeydi.
Para görelim.
Allah abi karayı gördüm kaydım.
Gene sen onu görme de. Hadi hadi gidelim.
<laughs>
Ulan bir mamutumuz vardı, onu da aldılar artık elimizden.
Gabriel Sara.
Aygaz Sırat Köprüsü'ne girdi.
Sen ben tahmin ettim zaten öyle bir şey yapacağını hep Mami.
Tövbe tövbe.
Ulan biz neredeyiz onu da bilmiyorum ha.
<laughs> Buzdoğan ejderhası falan. Tamam, bunu
Ya adam bir kayak koyar, bir şey koyar. Hiçbir şey yok.
Heh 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 işte abi. Bir tane kay kayak olsa böyle neydi onun ismi? Kaykay olsa.
Ben bir bakayım ejderhası. Ben şey
Arada bir geliyor ya bazen. Dün gelmedi. Dün oynadık Ali ile beraber Osman. Kısmetse yarın da oynarız. Veya bugün gelirse ona da oynarız.
Araç maraç yok mu ya?
Valla ileride bir tane planör gördüm ben de.
Ha buggy buldum.
yüz otuz saniyede öldürmüş.
Burada at var abi, planörü ne yapacak?
Marked a vehicle.
Abi adamlar sekiz tane kırk dokuzla girmiş, yüz otuz girmiş.
Abi bu buggy ne olmuş böyle ya?
Ne olmuş?
Patladı. Ne oldu da içi içi patladı patladı.
Ben o bir tane arkadaş vardı kusan. Ha, gerçi o başka oyundaydı değil mi?
Hiç azalmıyor ki.
Bir saniye abi şunu bir ayarlayayım iki dakika.
Aa, gram canı azalmıyor.
Bir kişi öldüremezsin ejderhayı ya.
Canı azalsa belki de
Abi dört kişi de zor merak etme. Biz Burak'la iki kişi girdik. Yine öldüremedik. Tek çıktık.
ölmüyor. Canı bile azalmıyor.
Abi canını fulluyor ya. Biz o yüzden çıktık zaten. Beni öldürdü.
Aha. Araç bulursanız şey yapın da duralım orada ya.
Bak abi çok az bir şey canı gidiyor.
Canını fullledi diye Burak dedi. Canını fulluyor oğlum dedi. Ben çıkıyorum dedi, çıktı.
Bak köprü başında fişek atılmış.
Kendi kendine canı çıkıyor.
Marked a vehicle.
Biz bir tane şey bulduk abi. İki kişilik.
İkili mi buldunuz?
Uğraşamam.
Oğlum ben planörle gidiyorum yani hesabı sen biç.
<clears throat> O nasıl çıkıyor?
Bas abi.
Bak köprü başında fişek atılmış.
Abi buradan nasıl çıkıyor?
Oradan nasıl çıkılıyor? Güzel soru. Onu kimse bilmiyor abi.
<laughs> Ben bu şeylerden.
<clears throat>
Abi buggy buldum.
Abi kaplan. İşte abi bir alırız onu.
Watch out!
Orada mı adam?
Bu tarafa doğru gidiyor abi.
Watch out!
Baba şurada.
Araç mı adam mı?
Watch out!
Abi şey ya. Hmm, kaplan. Canı bir canı bir.
Ben görmüyorum bile. Siz çok farklı yerlere info veriyorsunuz.
Gidelim abi direkt ya. Basalım, Mami kaldırır bizi inşallah.
Kaldır kaldır. Mami zaten canlanması var.
Gördüm.
Ne taraftan atıyor?
Açıkta abi. Bay bas bas.
Lan oyundan çıktı.
Helalsin abi. Buraya gel. Oğlum ne yapıyorsunuz diye. Beni alırsın.
Oğlum ben altı x sprey atıyormuşum.
Onlar çalışıyor.
Oo.
Nerede?
Watch out!
Burada var burada. Ya nasıl görüyor?
Watch out!
Geri açılacağım.
Bir tane daha kursan Enes. Enes bir tane daha kur.
Beni alabilecek misiniz abi?
Yeter ya.
Watch out!
Abi gel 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 böyle gel.
Ya yaptığınız şeye tüküreyim.
Ne oldu abi? Bekle abi, ben ne yapacağım ya. Gelin abi oynak ya.
Enes kaldır kendini yeter.
Help!
Ya senin ben attığın yere tüküreyim ya.
Nerede ya?
Ka gördüm gördüm.
Watch out!
Gördüm gördüm tamam.
Kalkayım ben de sana söyleyeyim.
Patladı o, patladı. Ha. Sinirim bozdu ya.
Kaldırtmadı bizi ya.
Biz açıkta kaldık ya.
Biz çok açık oynadık zaten ki. Biz hiç kapalı oynamadık. Bizim öyle bir huyumuz yok zaten. Allah için.
Aldınız mı haberi?
Yo.
Benim iki yüz altmış bir param var.
Ben bir yelek arıyorum ya. Görürseniz bana bir...
Valla bende de yok abi. Bir market yapmamız lazım.
Benimkini iyi kırdı ya. Adam A M R ile iki tane attı.
İki tane mermisi kalmış ya benim de. Ben Might'e gidip abi bir market yapacağım ya. yüz param var.
Ben, beni de alsana.
Fazlası yok.
Buradayım abi gel.
Hadi araca bir desen. Enes gelebilecek mi? Tepkin de yok.
Aa burada buggy var ya.
O buggy'yi ben bıraktım ya.
Neyse abi.
Marked a vehicle.
Evet, bir şey buldum ama çıkmadı.
Şu dörtlüyü al da dörtlüyle oynayalım ya. Babacan babacan. Hadi gidelim. Mayta markete girdik mi yolumuz açık ondan sonra. Üçkağıtçılar ya bizi nasıl yordular gördünüz değil mi? Bende para yok, sen bana anca borç verirsin.
Bir tane ben kendi şeylerimi alayım.
Bana sadece bir yelek lazım ya. Dört para versen yeter.
Abi ben sana elli para atayım.
E, elimizdeymişken biz de alışveriş yapalım.
Aa!
Ben de sana attım. Ya hızlı çekim vardı, niye söylemedin? Ben bir tane daha hızlı çekim çektim. Hadi gidelim. Ben sürmem.
Sen sür abi.
<laughs> Araba, kimse arabayı sürmek istemiyor.
Enes abi. Vallahi bende şey oluyor. Enes abi sesin gelmiyor.
Enes mikrofonu kapatmış muhtemelen.
Aa! Abi kıçıma kıçıma vuruyor.
Öldün zaten, öldün, gel buraya.
Ben de kıçımasın.
Kilim var nasıl?
Hadi yirmi iki kişi ya.
Kaç?
Bir şey kalmadı.
Sıfır.
Oo mükemmel.
E ne yapıyoruz? Enes niye yavaşladı? Bin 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 bin.
Sesi açıyordum ya. Sesi açıyordum. Ne ara basmışım ben bunu?
Bence bir şey.
Enes abi gördün değil mi? Ben ilk bir tane var.
Şu an geliyor değil mi sesim?
Hemen abi C T R L ile M'ye bastın aynı anda.
Aynen. Yanlışlıkla bastım çünkü haberim yok.
Mami bura kasıyor, ona göre oynayacağım. Bak hadi gel.
Sürebilirim yani.
Al sen sür Enes.
Abi ben de.
Enes sen sür Enes.
Aha ben sürdüm.
Basıyor.
Kastı. Ekran çöktü.
Aa, ay ben adamların ağzına düştüm.
Allah.
Abi.
Ettik mami.
Ayıpsın Mami.
Oo. Ya. Bas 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 kafa kafa.
Oyna oyna oyna.
Atladık.
Bas Mami bas bas bas.
Ekip acımıyor yine her zamanki gibi. Full rush full time. altı.
Aşağı indir onlar.
Can acımaz, unutmayın.
Ne ara kaldırdı bu arkadaşını be?
Onu çok hızlı oluyor değil mi artık kaldırmalar sanki ya?
Fişek var.
Abi normalde on saniye ama bunlar beş saniyede kaldırıyor sanki.
Biz o kadar da ağır giden bir ekip değiliz ha.
Yani.
Pencere açık değil.
Oynayalım abi ya, adam arayalım. Leş.
Fişek alıyorum ben şuradan bir.
Hadi let's go.
Leş yok ya.
Ha ya bir şey yok, hiç leşimiz yok arkadaşlar, oynayalım.
Geliyorum, beni de alın. Fişek aldım.
Beni de al, beni de al, beni de al. Acımıyoruz yine her zamanki gibi.
Bir şey atayım mı?
Full time. Ya.
Da boş ver boş ver. Alan dışı bir de fişe gerek yok ya. Alan içinde atarsın.
Yok benim ya.
Mami bize gelinceye kadar biz gidelim. Hadi.
Neyimiz işte. Biraz artık.
Mami'ye devret. Mami iyi yapıyor bu işi.
Alana sürmem halen.
Oyna yeğenim.
Mami sür.
Bas.
Araba yok.
Kaldı şurada on kişi.
Arabanın şeyi yok. Benzini yok.
Şuralar güzel olur. Bak şurada fişek atabiliriz.
Mami yakıt yok Mami.
Bak aynen. Oraya kadar gider ya.
Bas bas oraya yetişir ya aynen.
O zaman mansiyon mu şey mi? Tepe mi?
Şu tepe ya.
Bence de şu tepe.
Watch out!
Uçtun oradan Mami.
Adam araba yakmıyor ya.
Mami yakıt zaten yok. Uç git. Ah git ya.
Bas bas turboya bas. Tamam.
Oğlum.
Böyle beklersen Mami kalırız burada.
Ha, arabanın benzini bitti. Bir şey yapmadım.
Tam işte turboya bassaydın giderdi, yetişirdi.
Yani
Araba bak araba zaten hızlı olacaktı. Araba durana kadar o çıkardı zaten oraya.
tamam tamam.
Fizik oğlum bu. <laughs>
Ben beş aldım geliyorum.
Mami beni kendine karıştırma oğlum.
Ben bir beş beş aldım.
Uy, çatıya ne yaptığıma bakın.
on iki kişi.
Daha güzel oldu ya.
Kırmızı var abi.
Daha güzel oldu seninki.
Adam yok ya.
Araç da yok. Ne yapacağım?
Gelirler işte.
Adamlar gelsin.
Son alan fişek atıyoruz neredeyse. Gene gelmiyorlar arkadaş ya. Biz daha ne yapalım sizin için? Ne yapalım? Burada dans edelim. En iyisi dans edelim kral. Haydi. Haydi. Gelin gelin gelin. Bildiğin adam çağırın. Ha?
Ya Mami.
Ulan Mami döverim seni. <laughs> Evet. Her zamanki gibi şekilimizi yapıyoruz. E, bu beğenmedim.
Ama bir şey geldi.
Bu nasıl?
Oo kastı.
Bir şey bir şey bir şey bir şey. A V P. A V M.
Şey var mı ya? Hmm, P doksan.
Adam geziyoruz gene yok ya. Daha ne yapalım?
Allah.
Dans ediyoruz gene gelen yok. Arkadaşlar. Hadi bak fişeğe Mami.
Aklıma
Araç da bul bir tane.
Gel.
İleride bir ikili buldum. Ha yakıt bakalım ya. Belki buralarda yakıt vardır. Hiç onu unuttum ya. Kastı benim burası bak. Ben o kasmayı aldım.
Sana bak.
Araç mı geliyor şu taraftan?
Watch out!
Ben bir yanlış bir görür gibi oldum.
Orada bir buggy var. Ama
Aa gene A M R.
Ee,
Ben aynı silah. A M R biraz da A M R biraz
ben yanlış gördüm.
Bir sekiz x var mı?
oğlum kaç tane sekiz x attım yere. Saymadım bile bereketi kaçmasın diye.
Koşalım ya, gelin. Sıkıldım.
Ara şeylerde benzin de yok değil mi yerlerde?
Yok abi şurada şuradaki maklerini alak. İki kişi.
Marked
Bak geldi.
Bunlar arkada bayılıyor.
a vehicle.
Adam adam.
Marked a location.
Ha kafasında ne geçti lan onun?
Sola doğru gitti.
İndi orada.
Sonra pusu.
İki kişiler.
Ay o kadar can az ki.
İki kişiler.
üç dört bir headshot üç dört body yedi. Ata bindi biri sanki. Yok binmemiş. Headshot body yedi yine.
Keskin atıyor arkadaş. Görmeye çalışıyorum hala.
Ben, ben yaklaşacağım onlara.
Help!
Ama sen kendini kaldırırsın.
Bir nak.
Aa beni bitiriyor.
Tamam.
Artık bitiremez.
İnşallah.
Hala mı bitiriyor?
Tamam.
Evet abi bir kişi içimiz.
Arkadaşım yapmayın diyorum.
Lan şuraya kadar koştum ya.
Yapmayın diyorum, dinlemiyorlar. Ben size dedim bak bende bir haller var, dinlemiyorsunuz siz beni Efe. Bugün iyi değilim.
Hadi bakalım.
Patlama yaşıyorum bak adrenalinde. Ah iyi, dörtlü de getirmişler bize sağ olsun.
I got supplies.
Hadi abi gidelim ya. Sıkıldım, leş lazım.
Ben seni bekliyorum. Aha dörtlüyü aldık.
Şimdi abi adam olacak. Tek
Bas abi bas.
Bunun da yakıtı yarım ama. Mami araç var mı sende?
Yarım.
Mami leşin kadar konuş.
Sür.
Bak abi Mami, Mami'ye leşin kadar konuş dedim, sustu.
<laughs>
<laughs> Basıyor.
Öldü ekran öldü. Ben
Bas bas bas. Orada adamlar bas.
hissediyorum.
Aa çatıda bak. Üçler. En az. Bomba atacağım.
Abi.
Aa yedi. yedi yedi. A M R yedi.
Bir baygın. Bir tane daha atacağım, oynayın.
Hangi katta?
Tamam alırsın abi.
Mami nerede? Mami nerede?
Çatıda.
Sol sol sol.
Oynayın.
Çatı var.
Ya hayır ya. Mami niye A M R deniyorsun Mami?
Bomba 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 bomba. Bitirmeye oynuyor. Enes senin.
Mami yemin ederim satıyorsun ya.
Yok.
Bombaya düştüm ya. Da. Kim attı o bombayı?
Adam attı herhalde. Ben iş, işaretini gördüm sadece. Son bir son bir.
Kendi ke. Ha. Bombaya düştüm ya.
Gel şuradan geç. Dışarıdan biri sıkıyordu abi, dikkat et.
Aynen aynen keskin atıyordu o da.
sıfır altı M L'ler oyunun başında gördüklerimiz ya.
Aldım ya.
Nereden sıkıyordu hatırlıyor musun?
Şu taraftan bir atış sesi gördüydüm ya sanki.
Watch out!
Ya Mami.
Ben hiç hatırlamıyorum nerede olduğunu da.
Şimdi beni bayar zaten. Arkamız attıydı yani onu hatırlıyorum. Yeleğimiz de yok ki arkadaş. Gördün mü? Mami var mı info?
Yok yok, rastgele sıkıyor. Abi ben sanki şu taraftan mı görür gibi oldum ama emin olmamakla beraber.
Marked a location.
Şu o taraf olsa şimdiye çıkardı herhalde.
Mecbur çıkardı, alan dışı kaldı orası zaten.
Lan oğlum.
Tepki ver lan.
Enes abi sen aşağı mı düştün?
Aynen. <laughs>
<laughs>
Şimdi birazdan adamın nerede olduğunu göreceğiz o zaman desene.
Abi de aşağı.
Mami seni döverim. Çık git ya.
Ben şu arabaya bineyim de bir gezeyim o zaman ya. Kar doksan sekiz mi öyle bir şey denedi de biz tam savaşırken.
Hı.
Benim tahmin ettiklerime göre aynen orada bir yerde.
Aa burada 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 yanımda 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 yanımda. Gelin gelin gelin.
Nerede?
Önümde. Araç onun arkası.
Help!
<laughs>
<laughs> Ya ben atıyordum ya. Ben onu atıyordum. Abi dikkat et.
Çıkacağını bekliyorum ya.
Adam vurup duruyor bu sabahtan beri.
Şu tarafta.
Şunun
Gördüm gördüm.
Marked a location.
ağaca geldi aynı.
Sisi atmazsan
Size bak, sana bak, sana bakıyor, sana bakıyor. Abi bir tane daha siz. Sana doğru geliyorum ben. Canım hızlı gidiyor. Aferin sana. Tamam.
bizde herkes A M R'ci ya. Şovcu. Hadi dans edelim.
Victory belongs to us.
Beyni aramada
Yeni dansımız da güzel.
yani adamın kolunu sıktım.
Efendim?
Enes abi adam bomba
Belki ben ölmeden önce bomba atmışım belki.